Evet, merhaba Mahir abla. Ee, ben şurada senin bana gönderdiğin mumlar. Ben o işlemleri daha yapıyorum. Ve e, söz verdiğim gibi arkadaşlara bir video çekmiştim benim oğlumla ilgili. Ve şimdi bana e, işlem malzemelerini gönderdiniz. Ben de onları yapmaya başladım. Tabii yirmi bir gün dediniz. Ama işte bende biraz daha uzun sürüyor. E, okullarda tatil, çocuklar evde. O yüzden daha uzun sürdü. Ama e, ben bir şey demek istiyordum. Benim oğlum siz, sizin bu işlemleri gönderdiğiniz günden beri ben o işlemlere iki üç gün sonra başladım. Ama oğlum tamamen düzeltmeye, düzelmeye başladı. Ve şimdi de ama hiç o sıkıntısı yok artık. Yani yatağı tertemiz. E, bana gönderdiğiniz muskada yastığın altına, e, yastığın içine koyuyorum. Çünkü çocuk büyük. O yüzden üzerinde taşıyamıyor. Ama artık o sıkıntısı yok. Ee, babasıyla da e, durumu da çok iyi. Babası onu her gün arıyor. Ee, gündüzleri abisiyle, kardeşiyle, küçük kardeşiyle dışarı çıkıp top oynuyor, bisiklet sürüyor. Hani hep evde içeride kalmıyor. Ee, işte çocuğum benim çok iyi oldu. Sayenizde çok çok iyi oldu. Yani babası ona yeni yatak aldı. Çünkü o sıkıntıyla işte düzeltme, düzelmeye e, bekliyordum. O da çok şükür şimdi oldu. Babası ona yatak aldı. Onu şimdi e, çocuk yat- yeni yatağında e, tabii seve seve uyuyor. Her gün, her sabah uyandığında işte bana e, öyle olmadığını söylüyor. Hani temiz uyanıyor, rahat uyanıyor. Yani yoksa o hep odasında oturuyordu. Hep odasında kapalı oturup işte e, oyun oynardı. Bizimle hiç oturmazdı. Ama işte biyo enerjilerinden e, dolayı bizimle birlikte oturmaya başladı. Abisiyle daha başka bir e, kontağı oldu. Yani şimdi de tamamen yani bir anne olarak ben çocuğumu böyle görmek isterdim. Ve şimdi de öyle oldu. Ben çok memnunum. Allah sizden razı olsun. Allah sizin çocuklarınızı korusun.
Yani ben anlatamam ne kadar mutluyum. Benim çocuğum her şeyim ve onun sıkıntısı bende bin defa bir sıkıntı oluyor. Yani o mutlu ve rahatken, rahatsa ben daha çok rahatım. Yani ben bu sevinci anlatamıyorum. Çünkü gerçekten bizim çok sıkıntımız vardı. Çok büyük bir sıkıntımız vardı. Bir de onun babasıyla da ilişkisi iyi değildi. Ee, kimse onu anlayamıyordu. Kardeşi, kardeşi, abisi bile onu anlayamıyordu. Yani çocuk gerçekten çok büyük bir sıkıntı içindeydi. Ama çok şükür, Allah'a çok şükür sayenizde e, oğlum çok daha başka oldu, daha sakin oldu. Yani onun PlayStation oynamasına e, üç saate indirdim. Öyle bir e, bir saat koydum oynamasına ve onu bile e, böyle bağırmakla yapmıyor. Tamam diyor. O zaman ben gündüzleri çıkar oynarım diyor. Hani yoksa eskiden ben ona hayır dediğim zaman etrafı yakardı benim oğlum. Ama şimdi maşallah, Allah nazardan saklasın, e, bozulur diye çok korkuyorum her gün ama her gün e, duamdasınız. Her gün size dua ediyorum, size şükrediyorum. Şükür, çok şükür ki size e, o zamanlar sizin videonuzu izledim de e, böyle bir şeye geldim. Yoksa çocuğum benim daha o sıkıntının içinde olacaktı. Yani ben de o sıkıntının içindeyim. E, bir de benim eski kocamla bizim aramız çok daha iyi oldu. E, oğlu yani çocuğumu her gün arıyor, soruyor. Bir de işte benim onunla da e, daha iyi bir sakin sakin bir kontağımız oldu. E, bize tatili ödüyor. Biz de şimdi tatile gideceğiz. Babası e, beni arayıp işte çocuklarla birlikte e, tatile gitmenizi dedi. E, gitmenizi istiyorum dedi. Çünkü okullar tatil. O yüzden bize e, oteli, biletleri, uçak biletleri, her şeyini o ödüyor. Yoksa böyle bir şey yapmazdı eskiden. Ama işte çocuklarla güzel bir tatil geç, e, geçme, geçirmemizi istedi. Yani bence bu sizin <laughs> sayenizde, yoksa benim eski kocam bize hiç böyle düşkün olmazdı. Bize e, yani hiç ilgilenmezdi. Şimdi ise çok ilgilen, ilgileniyor. Çocuklarıma yemek de getiriyor dışarıdan. Oysa ben çocuklarıma her gün yapıyorum ama o yine de en küçüğünü arar, işte dışarıdan bir şeyler istiyor mu diye soruyor. Benim e, hasta olan ortanca oğluma işte onu arayıp işte birlikte fitness'e gidelim diye. Yani çok çok bambaşka bir şey oldu. Allah sizden bin kere razı olsun.
Biz çok memnunuz, çok mutluyuz, huzurluyuz. Sayenizde ben bunu anlatmak istedim. Çünkü ben ilk vi- e, videoyu çektiğim zaman benim oğlum o zaman gerçekten çok hastaydı ve bu beni de çok e, üzüyordu. Yani her sabah yar, yorgan, yastık, çarşaf onların her gün, her sabah yıkanması gerçekten de bir de üç tane çocuğun olduğu zaman çok iş, çok sıkıntı. Ama şimdi Allah'a çok şükür öyle bir sıkıntımız yok. Yani durumumuz çok düzeldi. Allah'a çok şükür. Ben bu muskayı e, yastığın içine koyuyorum. Çünkü çocuk üzerinde bunu taşıyamadığı için hani kaybolur diye ben yastığın içine koyuyorum. Yani çok rahat uyuyor. Allah sizden razı olsun. Bin kere razı olsun. Allah sizin ailenizi korusun. Kötü şeylerden korusun. Amin.